Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber Sentosa Adası'ndayız. Şimdi Sentosa Adası'nın tam karşısında olan Viva City'den çıktık ve sizinle beraber Sentosa'yı gezeceğiz. Sentosa Adası'na gitmenin 3 yönü var. Biri bizim yaptığımız gibi yürümek. İkincisi ise isterseniz para verip teleferikle gidebilirsiniz. Ya da o Skytrain'e binip gene para verip geçebilirsiniz Sentosa Adası'na. Arkadaşlar, yolda yürürken Türklerle karşılaştık.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bakalım ben de bizimkileri getireceğim buraya ama.
Ve gitti, geri sardık, hep aynı sahneyi oynadık durduk. Keyfince arada bir canı canını ama hiç kimsesi oldum. Çok yoruldum, bir sağa bir sola yalpaladım durdum. Onu görünce teslim oldum.
Sentosa'ya girdikten sonra her yer gördüğünüz gibi böyle yeşillik, ağaç, çiçek.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş.
Gördüğünüz gibi şu anda Skytrain geçiyor. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya bir kayalık inşa etmişler ve üstüne de Sentosa yazısı koymuşlar.
Kere. Ah, tuttu fırlattı kalbimi.
Şurada da arkadaşlar Universal Stüdyoları var. O videomu bakmadıysanız da izlemediyseniz de aşağıya linkini koyuyorum.
Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi.
Bu tarz böyle sarkıtlar yapmışlar. Burayı daha değişik göstermek için. Fiyatlar artmış arkadaşlar.
Zamanla zamanla. Aşkı çabuk söndü. Beni papucunun ucuyla eze eze geçti ve gitti. Geri sardık, hep aynı sahneyi oynadık durduk.
Arada bir canı cananı ama hiç kimsesi oldum. Çok yoruldum. Sağa sola
Arkadaşlar bu nasıl bir sıcaktır? Şu anda sıcaktan ölüyorum. Son videomda ıslanmıştık. Tişört almıştık. Yeni tişört ve çorap aldım. Şimdi de soğuk suyu kafamdan dökeceğim neredeyse. Evet. Neyse, tanıtımımıza doğru devam edelim. Burası da arkadaşlar otel. Sentosa Oteli. Tam gördüğünüz gibi bu buranın merkezi gibi bir yere inşa edilmiş.
Yalvardım durdum. Onu görünce teslim oldum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş.
Ve arkadaşlar şurada da düşünen adam heykeli var. Acaba kaç yıldır düşünüyor? Ve neyi düşünüyor?
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi.
Arkadaşlar burada bir tane aslan vardı. O hani Marina Bay'de videosunda çektiğimiz gibi oradaki orijinal aslandı. Burada da kopyası vardı ama yani kocamandı. Onu yıktılar ve o yüzden de burası şu anda restorasyonda.
Zamanla zaman.
Şimdi de arkadaşlar Bu saç ne ya? Bu ne? Skytrain'e bineceğiz. Ve inşaatımız.
Just minutes away from Sentosa's many exciting island
Burası da arkadaşlar otomatik sürücü var.
This train is bound for Beach Station.
Ve bir bavul. Şurada da otelin kafası gözüküyor. Burada da arkadaşlar Skyline var. Yani işte öyle aşağıdan hava üfleniyor ve yani uçuyorsunuz teknik olarak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da insanların boynuna yılan falan veriyorlar ve fotoğrafınızı çekiyorlar. 10 dolarmış bir tane fotoğraf çekmek için. Şurası da arkadaşlar Kidzania'ydı ve kapandı. Burası da arkadaşlar panayır alanı ve biraz ötesinde de Palawan sahili var yüzmek için. Burası da arkadaşlar Wings of Time ama ne yazık ki restorasyonda ve burası suyun üstünde hologram ve dünyaca ödül almış.
Ve işte sahil. Ve ayakkabımda kum. Bu sırada arkadaşlar burasının denizi falan suyu çok pis. O yüzden girmenizi o kadar da tercih etmem.
Ah, tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
Buradan da oradaki suyun üstündeki eğlence yerine gidiliyor. Lütfen denizlere çöp atmayın arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar denizin üzerinden gideceğiz. Geçiyoruz daha doğrusu.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi,
Burası Asya kıtasının en güney ucu.
zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi, tuttu fırlattı kalbimi, tuttu fırlattı kalbimi.
Şu anda burada olabileceğimiz en yüksek noktadayız arkadaşlar. Ve burası bayağı yüksek.
Sahneyi oynadık durduk keyfince, arada bir canı canını ama hiç kimsesi
Evet. Şu anda o karşı yerdeki en yüksek yerdeyiz. Buradaki en yüksek yerdeyiz. Ve arkamda böyle.
3 kere 4 kere 5
Şimdi de arkadaşlar aşağı iniyoruz. Buraya çok fazla ticaret gemileri geldiği için büyük ihtimalle buradaki deniz o yüzden de çok temiz değil diye tahmin ediyorum. Bu iki kuleyi birbirine bağlayan şey ise şu gördüğünüz bir alt kattaki köprü. Şimdi o tarafa geçeceğiz ve oradan aşağı ineceğiz.
Hep aynı sahneyi oynadık durduk keyfimce, arada bir canı canını ama hiç kimsesi oldum, çok yoruldum.
Daha demin geçtiğimiz köprü de şu anda hepimizde. Şimdi gene köprüden geçiyoruz.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Arkadaşlar bu ağacın köküne bakın.
Fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi.
Ne yaparsam yapayım. <laughs> Ayakkabıma kum girdi.
Zamanla zamanla tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü.
Bu şekilde böyle şeylere binerek de, yani shuttle'a binerek de buranın etrafında bildiğim kadarıyla gidebiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın ağaç diyorum ya, ışığın üzerinde kertenkele var. Bu da luge. Ve burada da öyle teleferik gibi bir şeyle yukarı çıkıyorsunuz. Ve sonra da orada şu anların arkasındaki şeylere binip böyle aşağı doğru geliyorsunuz. Siloso Beach'te bulunan bu yerdeki o bindiğiniz şeylerin zamanla değişimini görüyorsunuz. Ve şimdi en son bindiğiniz ise bu. Burası da Siloso Beach. Daha demin Palawan Beach'teydik. Şimdi de Siloso Beach'teyiz ve burada genellikle barlar ve restoranlar bulunuyor.
Bu yol daha gidiyor ve ileride daha çok eğlence yerleri var. Mesela öyle yukarıdan zipline sanırım adı. Onu yapıp ta o karşıdaki adaya gidebiliyorsunuz. Ve daha çok fazla eğlence var ama biz şu anda o tarafa doğru gitmeyeceğiz. Eski videomda göstermiştim. Arkadaşlar bakın, sis gibi bir şeyler oluyor. Ama gösteri herhalde galiba. Şimdi de arkadaşlar geri dönmek için gene o Sky Train'e bineceğiz. Şimdi direkt VivoCity'nin içine geldik. En üst katındayız şu anda. Ve aşağı inip shake shake yiyeceğiz. Bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sentosa Adası'nı gezdik. Ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.